Yani ben saldırı yapıldı mı yapılmadı mı ben onu bilmiyorum. Ben öyle e, tamamen bunların uydurma, artık başarısızlıklarını, bu hazımsızlıklarını e, başka insanlara iftira atarak, leke atarak ortaya çıkarmaya çalışıyorlar. Bizim gördüğümüz dün geldi, burada çalışmayı durdurdular, görüntü vermek istediler. Vatandaş da bizim canımız burada. E, can çekişirken sizin bize açıklamalarınıza mı burada göz yumacağız? Siz bunu yapamazsınız diye yuhalayıp alandan sert bir şekilde, vatandaşın sert bir şekilde alandan ayrıldılar. Yani o diğer türlü yok saldırı oldu, o oldu, bu oldu, şu oldu. Bunların hepsi yalan ve iftira. Tamamen buradaki ihmalkarlıklarını kapatmak için söyledikleri söylemler. Siz gerçeklerden kaçamazsınız. Yerel yöneticiler, yerel idareciler. Siz durumu idare ediyorsunuz. Dediğim gibi bu memleket size bir büyükşehir on üç tane şey verdi. İlçe belediyesi şu anda sizde. Kimisini aldınız, kimisine kayyum atadınız. Buradaki durum sizin utancınız. Utanmanız varsa eğer. Evet, daha tam depremin yaralarını sarmamışken bir de bir sel felaketi yaşadık. Ama ben e, bu sel felaketi biraz ihmalkarlar, özellikle Abide Kavşağı'nda olan olay biraz ihmalkarlıklar zinciri. Çünkü AFAD ve valilik biliyorsunuz günler öncesinden e, yoğun yağış olacağını e, söylediler ve bununla ilgili vatandaşlarımızın e, ve ilgili kurumların özellikle tedbir almasını söylediler. Ama ne yazık ki vatandaşlarımız her zamanki gibi kendi yaralarını sardı ve tedbirini almışken buradaki yerel yöneticilerin hiçbiri tedbir almadılar. En basiti hiçbir tane drenaj hattını, kanalizasyon borularını öncesinden, özellikle biliyorsunuz zaten Haliliye'deyiz ve yakın zamanda deprem geçirdik. Büyük yıkıntılar da burada oldu.
Ve o tonozların hepsi giderlere tıkandı. Ve öncesinden zahmet edip bu giderleri temizlemediler bile. Daha sonrasından burada felakete dönüştü. Çünkü sadece yağmur suları burada birikmedi. Aynı zamanda kanasyon, drenaj hatları patladı ve özellikle zaten görüyorsunuz kavşak, bu kavşak yapıldığında yaklaşık iki yüz elli üç yüz metre, yani girişle çıkışı arasında ve bu suyun tıkanmasının tek sebebi yeterince e, bilime ve tekniğe dolayı burada drenaj hattı ya da kanasyon borularının giderlerinin döşenmemesi. Yani dediklerine göre olması gereken çaptan daha az bir çapta burada kanasyon boruları döşediler. Kim bilir onu da hangi beşli çeteye e, peşkeş çektiler de burada malzemeden çaldı. Yani onun için burada e, tamamen ihmalkarlıklar sonucu biz yaklaşık e, birden fazla vatandaşımızı kaybettik. Ve biliyorsunuz ki zaten birçok deren e, gideri geldi burada tıkandı. Çünkü doğayla oynadılar. Dere kenarlarının hepsini imara açtılar. Dene, derede akıntının yönünü değiştirdiler. O akıntının yönü de geldi. Hepsi Abidiye kavşağında birikti ve burada biliyorsunuz İpek Yolu şehri bağlayan bir kavşak. Çok yoğun trafiğin işlendiği bir kavşak ve burada vatandaşlarımız seyir halindeyken bu afete kurban oldular. Ben tekrar ee, vefat eden vatandaşlarımıza Allah'tan rahmet, ailelerine, yakınlarına.